Bu dilek fenerlerini gece olunca havaya atıyormuşsun, uçuyorlarmış.
Bak sen, her gün de yeni bir şey öğreniyorsun.
Bunları eğer hazırlamak uzun sürmezse yarın akşam ya da bu akşam uçurabilir miyiz?
Uçururuz tabii bir tane. Hatta benim hiç işim yok, direkt bu akşam yapabiliriz.
Çok güzel olmaz mı? Dileklerimizi bunun içine yazarız, sonra havaya atarız.
Ay senin isteyip de olmayan ne dileğin var acaba?
Çok önemli bir tane var, onu yazalım.
Neymiş o?
Annem hiç gitmesin. Hep burada bizimle kalsın.
Ama bir tanem sen öyle söylersen ben çok üzülürüm. Anlaşmıştık hani.
Belki dileğim bu olmaz anneciğim. Yeter ki sen üzülme.
Ay. Hem geriye kalan günlerimizi çok güzel geçireceğiz. Söz verdik.
Aa, babam geldi. Babacığım.
Hoppa!
Hoş geldin.
Hoş bulduk balım. Burnunu getir bakayım. Hı. Unutuyor muyuz bunu? Oh, gel. Sen nasılsın Aylin?
İyiyim sağ ol, erken geldin.
Evet ya, toplantıdan sonra direkt eve geldim. Burada çalışacağım. Ee, bu fenerler ne?
Dilek feneri.
Hmm.
Bunlara dileklerimizi yazıp akşam olunca fenerleri havaya atıyoruz.
Öyle mi?
Evet, eğer istersen sen de yapabilirsin. Ama dileğini bize söylemek yok, tamam mı?
Tamam, herkes dilek yazacaksa o zaman ben de varım. Anlaştık. O zaman size yardım edeyim mi? Tamam. Ayağım da biraz acıdı. İndirebilir miyim seni? Hoppa! Hadi annen öğretsin bana bakalım.
Ee, yok ben zaten hem çok... Oo, e, beraber yapmaya gerek yok ya. Hatta bir tanem bunu başka zaman yapalım mı?
Neden?
Benim işlerim var çünkü. Zaten bu beş dakikalık iş. Biz bunu hemen hallederiz.
Hani başka işin yoktu?
Ee, şey... Yemek. Yemek yapmam lazım bir tanem. Ben çok acıktım ya. Bak Hayri de yok ortalarda. Siz en iyisi burada baba kız oturun halledin. Ben yemek yapayım.
Tamam.
Balım geliyorum ben hemen.
Tamam.
Ne yapacaksın bize?
Ne bileyim yapacağım işte bir şeyler. Sen ne yapıyorsun burada?
Sana yardım edeceğim.
Ben hallederim vallahi, gerçekten hiç gerek yok, sağ ol. Hem senin çalışman gerekmiyor mu? Berin'le anlaşmanız vardı.
Evet var, çalışacağım zaten. Biraz böyle kafam dağılsın, yemekle uğraşayım falan istedim.
<laughs> Gerek yok. Senin kafan boşalacak diye bizimki karışıyor.
Efendim?
Ee, ben beraber yemek yapma işinde pek iyi değilim de çok istiyorsan sen yap, ben gideyim. Hı?
Beraber yemek yapma işinde iyi değilsin.
Hı.
Öyle bir iş dalım var. Ya birbirimize yardım edeceğiz işte.
Yok ben zaten şu şeyi falan yapayım. Ah bak bunu yapacağım ben.
Noodle.
Sushi. Sushi yapacağım. Sen de bana yardım et.
Ee, e, oldu o zaman. Ben zaten sushi yapmayı bilmiyorum. Sen kendi kendine devam et.
Suna, gel böyle.
Ha.
Tek başıma yapmaya kalkarsam uzun sürer çalışamam. Yardım et, hadi gel. Hadi iş başına. Bence gayet güzel oldu.
Hı.
Hadi sar bakalım.
Ben mi saracağım?
Evet.
Peki. Çeksin. Böyle mi?
Evet, evet.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Hı.
Öyle katlanır mı sushi? Geniş geniş değil.
Hı.
Böyle böyle, tamam mı?
Hı hı.
Yoksa sushi çok büyük olur. Getir elini. Bak. Böyle devam edeceksin, tamam mı? Güzel, güzel, güzel. Güzel. Evet.
Tamam, tamam, tamam.
İşte bu kadar. Unutma.
Su. Hı hı. Mesafe koymaya çalıştıkça.
Efendim?
Ha?
Bir şey mi dedin?
Yok, yok, işte demedim. Çok iyi oldu mu, güzel mi dedim.
İyi, iyi.
Hı. Keseyim mi?
Evet, lütfen.
Hı hı.
Zahmet olmasın.
Hı.
Hı. Şimdi noodle zamanı.
Aa!
Hay Allah. Suna, iyi misin?
Hı.
Ver bakayım bir.
Aa, iyi miyim? Çok acıdı biraz.
Dur, dokunma.
Bir su tutarım geçer, boş ver.
Nasıl başardın bunu Suna?
Dikkatim dağıldıysa. Biliyorum.
Dur, dur.
Geçtik. Ben bir su tutayım geçer o.
Dur bekle hemen geliyorum.
Ben su tutayım geçer, sen uğraşma.
Dur geldim. Gel böyle. Suna. Otur şöyle bir. Evet, otur bakayım.
Ay tamam.
Dur dur.
Çok da abartmaya gerek yok, ufacık bir şey.
Tamam, abartacak bir şey yok da. Hiç dikkat etmiyorsun ki.
Aklım nereye gittiyse.
Hı?
Hı.
Ama yanacak biraz. İltihap kapmaması lazım. Biraz daha sabret. Bitiyor. Şöyle. Hmm.
Bitti mi?
Bitiyor.
Alabilir miyim artık elime?
Şimdi daha az acıyor olması lazım.
Hı. Yani tabii geçmedi ama geçer.
Geçecek geçecek, merak etme. Tamam, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Aylin. Nereye gidiyorsun?
Gitmem lazım.
Ya bir durur musun? Dedim mi gitmem lazım ya? Sen iyi misin?
Gidiyorum ben.
Suna, sorun ne? Eğer bir derdin varsa oturup konuşalım. Ne bu hareketler ya? Ben Kayra'ya ne diyeceğim düşündün mü hiç?
Bilmiyorum Nejat, uydurursun bir şeyler, gitmem lazım.
Anne, nereye gidiyorsun?
Nereye gideceğim bir tanem? Bu kılıkla nereye gideyim böyle? Babanla öyle işte muhabbet ediyorduk biz.
Tabii tabii. Hava alıyoruz.
Hadi gel içeri girelim, gel.
Hadi bakalım.